Hadi bakalım. İlk defa feign oynuyoruz. Nasıl bir oyun bilmiyoruz. Birlikte oynayıp e, göreceğiz. Şurada chat var. Zegabon otuz bir yazıyor. Oylama başladı diyor. Hemen birini atıyor muyuz? Nasıl oluyor?
Hayır hayır.
Yok, atlayabiliyoruz ya.
Şu an Muhtar seçiyoruz abi şu an.
Muhtar mı seçiyoruz?
Seçiyoruz.
Ha, şu an köyün muhtarını seçiyoruz. İlk konuşma hakkına sahip olacak kişi.
Kendime oy verdim.
Hadi seni verelim abi.
Ben de oy verdim.
Raşit abime.
Ben de kendime oy verdim.
Tamam. Raşit abi sen oy çokluğuyla muhtar olacaksın.
Herkes versin de oy.
Emin miyiz? <laughs> Emin miyiz?
Beyler oy, oylarınızı verin. Oylarınızı verin.
Adam Konuş, konuşmadan başkan oldu bu nasıl iş ya?
<laughs> O oylarınızı verin.
Atlaya Ben.
Halkın adamı.
Atlaya bastığım için oyumu çeviremiyorum galiba.
Tamam, herkes bassın atlaya. Tamam.
Tamam.
Moderatör oldum oğlum.
Herkes, Burada.
Muhtar mıyım, moderatör müyüm?
Bunda sıra mıra yok mu?
Yok galiba kanka. Herkes pataküte pataküte.
Tamam,
Random.
Ya bir sıra var ama ya bir sıra var ama o oyun sırası o.
Şu an gecedeyiz.
Yok, Anlamadım.
Şimdi gündüz olacak. Sıra şey oluyor.
He.
Birisi bütün rolleri anlatsa ya beyler. Ben hiçbir şey bilmiyorum oğlum. Ya pataküte oyuna başladık. Soldan itibaren bütün rolleri oyunu bilen bir kardeşimiz anlatsın.
Zeme
Ben anlatıyorum o zaman.
Ha tamam, dur ben okuyayım. Gece hedef aldığı oyuncu o gece öldürülmüş ise canlandırır diyor doktorda. Poliste hedeflenen oyuncunun gece evden dışarı çıkmasına ve rolünü kullanmasına izin verilmez diyor.
Seri katilimiz var, okey.
Neden bir konuşabilir miyim?
Hmm.
Tabii ki de.
Fon var.
Tabii ki de.
Tamam. Ee, evime iki kişi geldi.
Tamam.
Bu arada.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Ölmedim. Ee, yani erken kayıp hoş değil ama nasıl söylesem konuya nereden girsem ama doktorlarımıza doktorlarımıza güveniyorum bu arada.
Adro,
Pive evde yoktu.
Evet.
Evet.
Yani neredeydin kardeşim sen gece?
Yani benim evde olup olmadığımla ne alaka mesela oğlum? Ben dün Zegabon'un evine gittim. Zegabon senin evine biri geldi mi?
Ah, orada?
Benim evime biri geldi, ben tam onu diyecektim.
Seni, seni çıkarmadı değil mi?
Job, Aynen, joblu biri geldi.
tamam. Ben, ben
Aa, tamam.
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 O zaman O zaman ben de söyleyeyim.
masum o zaman.
Ben gece Adro'ya hain bir plan olmasın diye Adro'nun evine gittim abi.
Yo.
Ee, sedye götürdüm, oksijen maskesi götürdüm ki olası bir durumda müdahale edebileyim diye.
Ee, bu arada Pive'nin rolü şey sanırım polis e, şey yapıyor.
Ama...
Evine gittiği kişi evden çıkamıyor, rolünü kullan kullanamıyor. Ben zaten bir şeye basmadım yani.
Evet ama kötü polis de var oyunda, o bilginiz olsun ha.
Evet.
Hmm.
Yani kendini söylüyor galiba burada.
Tamam, ben Adro'yu korudum abi. Arkadaşlar ben bu ben bu arada doktorum. Ee, belediye başkanlığı haricinde doktorluk yapıyorum. Adro'yu gittim gece iyileştirdim, korudum. Öldürmesinler etmesinler diye.
Allah
Ee, o sırada benim evin yanındaki canı mıhlamışlar. Ben camdan bakıp görürdüm ama evde yoktum, göremedim o yüzden kim olduğunu. Soralım, herkes rolünü söylesin abi. Kim ne yapıyor, ne diyor. Kim lan bu aramızdaki hain?
Şimdi ben de rolümü söylersem ortalık karışacak ama.
Ya ben...
İkimizden biri deli.
Kim deli? Ben mi deliyim?
Hayda.
Ya da ben de deliyim bilmiyorum çünkü ben de doktorum.
Abi benim eve iki kişi geldi dedim ben bu arada.
Hayır ben...
ben de geldim, ben de geldim çünkü.
Aynen.
Tamam, ben o zaman de, ben deli değilim çünkü ben de diyor ki gece hedef aldığı oyuncu o gece öldürülmüşse canlandırılır diyor.
Hadi buyur.
Korumuşum yani kesinlikle.
Ben gittim, hiçbir şey olmadı vallahi. Geldim, girdim, çıktım. Evime döndüm.
Kardeşim benim benim elimde ilk yardım kiti var ya, ben deli olamam, ilk yardım kitiyle geziyorum ben geceleri.
Her neyse. O zaman bir şey yoksa atlayalım mı?
Deli olma ihtimalin oluyor ya abi. Sen o rolmüş gibi geliyor sana ama oyunun sonunda deli oluyorsun.
<laughs> Yani bir an ben de kendimden şüphe ettim ilk yardım kitiyle gezince ama yani bence ben deli değilim ya.
<laughs>
<laughs>
Şu an şu an öğrenme aşaması, öğrenme aşaması.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir
Ben,
Bu
şey.
ben iyi miyim kötü müyüm anlamadım ya.
arada <chuckles>
Oyunu çözemedik ama.
Atlayalım mı?
Rollerinizi isterseniz direkt oyun başı söylemeyin de çünkü mesela sen doktor olduğunu söyledin abi. Katil gelip seni kesecek direkt şimdi.
Beni mi kesecek?
Evet, doktorsun ya.
Belki de ben belki de ben doktor. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Katil gel gece bir şey yok.
O zaman şöyle bir şey yapacaksın sen de Pive. Kerem bak evden çıkamadı. Dede doktor, ben gözcüyüm, Epletinyum deli. Git ya Sinan abinin evine ya T'nin evine, onları çıkartma.
Kanka ner nereden bileceğim ben sizin hepinizin doğru söylediğini peki?
Nereden bileceğim ben senin iyi polis olduğunu o zaman?
E tamam, e bak nereden bileceksin?
Abi ben evden çıkamadım. Kill çıktı, ben iyiyim.
Ha.
Burada tek garanti Kerem'in bir şey yapmadığı dün.
Hmm.
O zaman e, Platinyum insanları iyileştirdiğini zannedip insan mı öldürüyor? Neyse beyler çok uykum geldi.
Yok canım, ben öyle geziniyorum.
Sabah şey yaparız. E, uyuyayım ben bir.
Ee, bu arada gece bir info vereceğim. Katilin rolü zaten açık. Kırmızı tuzak, tuzakçı. Haberiniz olsun.
Kötü polis yok yani.
Yukarıda gözüküyor. Kötü polis falan olamaz.
Hedeflenen oyuncu gece ziyaret eden rastgele bir kişiyi tuzağa düşürür. Ve tuzağa yakalanan kişi rolünü kullanmasına izin vermez diyor tuzakçıda.
Adro niye hala evde?
Öldü.
Kadro öldü.
Adro, oha.
Bak.
Oğlum iki kişi birden mi öldü?
Seri katil. Evet evet. Abi zaten bir seri katil var.
Evet.
Bir tane tuzakçı var. Bir tane de hırsız var.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim hemen o zaman mevzuyu. Ben dün gece e, Platinyum'un evine gittim. Bir aramızda tartışma yaşandı. Bu köyde iki doktor olmaz diye. Yani adam bir sıkıntı yoktu. Ben Platinyum...
Ben de akşam ben de akşam Pive'ye gittim.
Heh.
Pive'yi kaldırdım.
Pi...
Uyandırdım.
Pive de mi ölüydü?
Yani artı artı işaretler çıktı. Canlandırdım. Heal attım.
Kardeşim senin suyuna bir şey koymuşlar, ben sana söyleyeyim.
<chuckles> Moruk ben iyiyim.
Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim de oyunu bok mu edeceğim etmeyeceğim anlamadım. Şimdi ben iyi tuzakçı mıyım anlamadım. Tuzakçıyım da.
<laughs>
Ama iki tane var.
Ben
Yeşilsen iyi, kırmızıysa kötü.
Koruyor yazıyor bilmiyorum. Elayja'nın evine iki gündür tuzak kuruyorum da bok olduğu yok.
ben söyleyeyim ya. Bak
Deli misin acaba?
Elayja evde durmuyor ki, gezip duruyor.
kesin kesin double kill çıktı. Diğeri de Zegabon ya. Net. Net söylüyorum.
Arkadaşlar ben Zegabon'a oy verdim.
Arkadaşlar bir dakika. O, öyle bir oy verme yok. Ben bir konuşayım. Ben ben hırsızım ama sö- söyleyeyim niye hırsızım.
Niye?
Ben bu şehri katillerden arındırdım. T'ye gittim.
Ben verdim.
Katildi, öldürdüm.
Tamam.
Ben de katilim ama kimseyi öldürmeyeceğime söz veriyorum. Oyunuzu bana vermeyin. Dostça yaşayalım.
Arkadaşlar bu, bu köyde bu, bu köyde <laughs> bu, bu köyde genel ben genel kurmay başkanı kumandan olarak yani deliymişim ya.
Seri katil.
Vay vay.
Oğlum dedim ya zaten o kadar.
Vay.
Gayet dürüst konuştum yani.
Oğlum bu
Tamam. Neyse ısınma turuydu. Anlıyoruz abi.
Efendim.
Oğlum Zega sen niye beni öldürdün ya?
Ee, bak.
Tamam.
Tamam mı? Büyücü koy.
Büyücü.
Ben anlayamadım işte.
Evet.
İki tane tuzakçı var. Bir bok anlamadım anasını
Bence hırsızı da kaldırayım ben.
iki üç oyun oynayalım abi. Anlayacaksın.
Bu neymiş?
Evet.
Arkadaşlar günaydın.
Arkadaşlar ben muhtarlık adaylığımı ilan ediyorum. Sizlere çay makarna e, veriyorum.
Çay makarna mı? Öğrenci mi?
Çay, çay makarna.
Çok
Bulamayanlar da var çay makarna.
Kardeşim Ben verdim.
Ben sigara veriyorum kardeşim.
Sigara
Ben verdim. Sinan'a oyu verdim abi.
Aa,
Bir sigara elli lira olmuş direkt verdim.
Sigara evet benim de hassas noktam.
Bu adam hep sigaradan kazanıyor ya.
Ama bir şey diyeceğim. Sinan elli paket sigara borcun oldu lan, her oyunda sigara veriyorum diye. Alıyor muhtarlığı.
Fabrikasını açacağım kardeşim. Adıyaman yakın bana.
Hadi bakalım.
Katil, katil.
S A.
Aha. Aha.
Kimi ispiyonladı?
İspiyoncu. Raşit'i.
O zaman hemen ben kendimi konuşayım arkadaşlar.
Aa.
Hemen savunmaya geçiyorum.
Hadi Be.
Hemen savunmaya geçiyorum. Space tuşuna bastım. Arkadaşlar dün gece tartışma başladı diyor. Arkadaşlar dün gece evde yatıyordum. İçimden bir istedi ki bu gece dedi Adro'yu öldürecekler. Çantamı aldım. Medkit çantasını hızlı bir şekilde Adro'nun evine koştum. Hemen Adro'yu orada iyileştirmek için e, düzenimi, setup'ımı kurdum. İlk yardım çantasıyla beraber. Sonra evime geri geldim. Geceleyin gittiğim tek ev Adro, sorabilirsiniz ona da.
Konuşayım o zaman, sıra bende şu an.
Ben
Ne olur şu eve gelen hayır mı şer mi öyle girsin. Her gece biri geliyor. Sessiz sessiz giriyorsunuz içeri ve evet biri geldi. Ölmedim. Dediğine göre dededir.
Bendim. Ben geldim gece.
O zaman. Bir kişi geldi çünkü.
Evet.
E, Pive de çıkıp dedeye birden salladı, hayırdır.
Aynen öyle.
Yani.
Tam oraya gelecektim.
ispiyon?
Hayırdır.
Ne ispiyonladı onu anlamadım ya.
Geldi ortada hiçbir şey yokken eliyle bana hareket çekti. Kaş göz ya hayırdır bastım ya. Köyün, dok köyün doktoru olarak arkadaşlar bu saatten sonra aspirin, koraspin, ondan sonra Arveles ağrı kesici bedava dağıtılacaktır. Pive'ye oy verilmesi karşılığında.
Abi kalabalıkta yapılan artistliğin tenhada affı olmaz galiba.
Ben veririm
Oğlum ka- Kalabalıkta geldim <laughs> bana el kol yaptı.
ben de kendime verdim. Hoşça kalın.
Adam ilk turdan tak diye dedeyi gösteriyor bir de.
Evet, işte <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Gel geldi tıkladı bir de ya.
Arkadaşlar e, katiller beni öldürmesin. Yeni çıkacak olan Raşit Sülines e, iğnemizle beraber.
Adam,
Adam deliymiş lan.
Deliymiş zaten.
Çok iyiymiş ya.
Oh.
Yavaş.
Abi.
Anlayacaklar.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Kardeşim sesiniz buraya kadar geliyor bak. Yan evde rahatsız. Aa.
Kim gitti? Tolga gitti.
Ayda. Ayda.
Oy.
Vay şerefsiz.
Of çok çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oy.
Arkadaşlar gece çıkan sesler için özür dilerim. Ee, ben kendimden başlayayım. Dün gece çantamla beraber Sinan'ın evine gittim.
Gece biri beni bafilemeye geldi ama.
<laughs> İyileştirmek için Sinan'ın evine gittim. Dedi ki sen dedi ne yapıyorsun dedi. Hep dedi çantayla geziyorsun. Şu çantayı dedi bir kenara bırak bir konuşalım dedi. İçecek bir şeyler verdi bana. Sabah burada buldum kendimi. Yani bilmiyorum ne oldu gece.
Ben ben bir info vereyim.
Kardeşim niye siyah siyah giyinip gelmiştir onu anlayamadım.
Ben, <laughs> ben bir info vereyim. Benim elimde kantron yağı var. İlk gece ilk eve ilk gece Elijah'ya döktüm. Elayja Adro'ya gitti. İkinci gece Can'a döktüm. Can evden dışarı çıkmadı.
Hmm. Yani evden dışarı çıkmadıysa ne oluyor peki? Yani ev...
Ha, Kantoron yağı mı?
sniper mı?
Bilmiyorum. Evde kalan bir rol. Dışarı çıkmadı. Dışarı çıkan birileri öldürdü.
Ha,
Ya Adro ya Sinan.
tamam. Şimdi
Raşit'in doktor olduğundan eminiz.
Ben Raşit beni bafilemeye geldi gece ya.
benim bir infom var. Raşit abi ya doktor ya deli.
Ben
Deli öldü.
Ee, Platinyum, Platinyum deli olabilir çünkü ben dün gece dışarıya çıktım.
ben doktorum. Hayır oğlum, deli var ya. Deli var, deli var. Pive deliydi.
Abi.
Öldürdük piveyi işte. Deli çıktı ya adam.
Tamam abi rastgele ya. Hani her şey rastgele.
Bir del daha olabilir.
Orada dört kere, dört tane deli olabilir.
Ama ama ilk gece
Adam adam dışarı çıktım diyor ya gece.
Ben
gördüm yani. İlk gece rolü de söyleyebilir.
iki gecedir, iki gecedir dışarıya çıka, dışarıya çıkıyorum.
O zaman sen delisin kanka.
Hayır deli değilim ben.
Niye?
Şöyle kazanacak bir rolüm. Survivor'ım ben.
Ee, abi space bassanıza konuşurken videodakiler görsün.
Evet arkadaşlar space basın konuşurken.
Ben, ben Survivor'ım kardeşim. Tamam ben köyle kazanabilirim. Ben Adro'dan şüpheleniyorum.
Sen Survivor'san nasıl dışarı çıkıyorsun ki kanka?
Dışarıya girip zırh giyiyor çünkü.
Dışarı çıkıp bir başka eve gitmiyor ki. Dışarı çıkıyor, evin dışına çık.
Hayır kapının önüne çıkıyor.
Ay kapının önüne çıksa o ayak izi göstermiyor. Başka eve gittiği zaman ayak izi gösteriyor.
Tamam sen izci misin?
Can konuşmadığın zaman space'ten çek elini.
Evet.
Ben Adro'dan şüpheleniyorum abi. Çok suskun.
Tamam konuşayım.
Adro ile Sinan benim gözümde.
Abi ben fareyi sürekli rolüme götürüyorum.
Adro konuş.
Provokatörüm ben. Benim oyum iki oy sayılıyor. Yani ge- her gün bekledim. Evden çıkmadım. Yani birinden bir şüphelensek gece ona iki oy basacaktım çünkü. Ama yani harbi rolümü anlamaya çalıştım. Gece kullanılıyormuş benim rol galiba.
Can niye space'e basıyorsun oğlum sürekli lan?
Onu konuşmak istiyorum.
Selektör yakıyor adam ben biliyorum.
Ha, se sele selektör yapma, direkt konuşmaya başlarsın adamın cümlesi bitince.
<laughs>
Ha.
Arkadaşlar ben bu anlatılanlara güveniyorum. Sinan'a soracağım en son. Sinan sen necisin kardeşim?
Kardeşim tracker diye bir şeyim ben. Bir şeye ayak izi görüyorum ama neye ayak izi gördüğünü anlayamadım.
Arkadaşlar ben Can'dan şüpheleniyorum. Kesinlikle şüpheleniyorum. Enes'in dediklerine de inanıyorum.
Şimdi ben Survivor'ım. Ben sizleyim. Ben sizle kazanıyorum.
Ben Can'ın Survivor olduğuna i- inanıyorum bu arada.
Bak. Survivor'ım ben.
Ben köyle kazanabiliyorum.
O zaman bir dakika.
Sakın.
Orta...
Ben Adro ile Sinan. Ben Adro'ya bastım bu arada. Adro kırmızı provokatifi olabilir.
Allah görürsün bakalım öyle miyim diye.
Ben basmıyorum, ne olduğu belli değil.
Ben de basmadım bir şey, anlamadım çünkü.
Oh. Yeter lan yeter! Arkadaşlar.
Konuşabilir miyim başkanım?
Tabii konuş.
Dün gece kim geldi bana?
Ben geldim, seni korudum.
Biri de geldi me- megafon çaldı bana ama.
Tamam.
Abi ben megafonla Sinan abinin eve gittim.
Tamam. O zaman o zaman platinyumdur.
Uyutmadım onu gece.
Çünkü
Arkadaşlar evet, yüksek ihtimalle seni gece gelip öldürmeye çalıştı değil mi Can?
Ben
Platinyum ay- ay- ayak izi gözüküyor bende, ayak izi.
ben hem kendim zırh bastım. Söyle.
hayır, ben konuşabilir miyim?
Ayak izi gözüküyorsa o o zaman. Çünkü ben Sinan abiye megafona gittim. Hatta bak iki oy şu an Sinan abi. Ben
Bana, bana, ne,
Tam kırmızı provokatör de
şüphelendiydim ondan.
bana niye basıyorsunuz lan?
olabilir.
Basmayın lan seni.
Ay ben provokatörüm.
Bana niye bastınız?
Ben senin eve geldim ya megafonla. O yüzden iki oysun sen şu an.
Ben kırmızı provokatörsün.
Tamam kır kırmızı da olabilirsin.
Ha ben yeşilim.
Ha, nereden bileceğiz onu? Nasıl kanıtlayacaksın?
Kanka onu yayında olsam açmak derim kardeşim.
<laughs> öyle, öyle olur mu ya?
Hadi bakayım.
Ee,
Oğlum
Arkadaşlar ben kesinlikle Platinyum'dan
ya Sinan yapıyor.
A, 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 Adro bana gece geldi vurduruyor arasını satayım ya
şüpheleniyorum.
Geldim geldim.
durduk yere.
<laughs>
Oradaydım megafonumla beraber.
Vallahi
Bakın ben
Ya ben şimdi test için Can'ı korudum.
bilmiyorum. Ben ayak izi görüyorum.
Arkadaşlar ben şimdi test için Can'ı korudum, tamam mı? Dedim ki katil dedim gece, çünkü Adro kendini şey yapmıştı. Can ee, şeyde. Can'a dedim gider, tahmin ettim Can'a gideceğini. Bu gece de kill çıkmadığına göre yüksek ihtimalle Can'ı öldürmeye çalıştı. Ben de deli değilmişim, belli oldu. Doktorum ki Can'ı korudum abi bu gece. Ben bastım Platinyum'a, kendini açıklasın tabii.
hayır bak ben Sinan'a gittim. Sinan evden dışarı çıkmadı. Evden dışarı çıkabilen tek rol senle Adro. Bir de ben. Adro gitti provokatifliğini yaptı. Gidip Can'ı öldürmedi. Kırmızı provokatifliğini yaptı. Yani yeşil olarak yaptı. Yeşil olduğunu kanıtlamak için.
O zaman o zaman şöyle yapalım
Adro Adro.
Tamam.
arkadaşlar. Aramızda bir hain var. Platinyum'u eleyip sonra Adro'ya dönelim.
Evet. Evet. Tamam abi sen bana gelme. Sen Sinan abiyi koru, ben zırh basacağım. Tamam.
Tamam Can bana güven Sinan abi.
Oğlum bana niye o nasıl bir şey lan?
<laughs> Tabii.
Anında yapıştır iki oyla başlatacağım zaten kolay olacak.
Durmadan iki oy atıyor bu adam da bana durduk yere ha.
Ben, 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 ben Adro olduğunu düşünüyorum. Sinan abi
Çok
Ya bana, bana
haberin olsun.
büyük hata yaparsın.
ne Buffy'si lan? Gece gece bana bir Buffy atıyorsunuz.
Çok büyük hata yaparsın.
Allah
Gel Sinan abi
Oğlum bak ben
Allah.
Sinan abi oyunu bilmiyor.
gittim Sinan abinin evine iki oyu var dede ölmüş mantıklı iş yap oğlum.
Tamam.
Oğlum iki oyu iki şeydir atıyorum bana <laughs> durduk yere. Ne alakası var?
Tamam işte.
Sinan abi oyunu bilmediği için Raşit abiyi öldüreceğini düşünemez. O yüzden sensin Adro.
Ya yok daha neler oğlum bak mantıklı iş yap. Gece çıktım iki oy verdim adama diyorum.
Sinan abi ver oyunu.
Ya.
Hayır Sinan abi.
Sinan abi adam.
Gece gece Buffy'ye geliyorum megafonla a**ına koyayım.
<laughs>
Bu arada oyun bitti de oyun o kadar saçma bir şekilde bitti ki neden olduğunu söyleyeceğim.
Nasıl?
Vallahi bir şey değil mi? <chuckles>
Adro neden e, Elayja öldü biliyor musun? Senin evine bomba yerleştirmişler.
Neden?
T bomba yerleştirdi senin evine. Elayja seni korumaya geldi büyük ihtimalle.
Tamam. Yo, bombacıya çalışmıyor ki.
Öyle öldü yoksa fark etmez.
Yo ben şeyi korudum ya.
Evine bırakıyor.
Ben şeyi korudum gece, Sinan'ı korudum.
Abi bilmiyorum
Yalnız var
Niye öldüm?
yani.
ya, yalnız var ya.
Hayır abi. Can'ın yaptığı iş çok yanlış diyorum bak, adama iki oy koydum diyorum.
İ, i, iyi mafyadım. Adro'nun rolü başka bir şey olsaydı kazanmıştım. İki oy,
Harbiden iki iki oy vere vere zor kazandık yani. Can kimdensin oğlum sen?
iki, iki oy, iki oy veremeseydi kazanmıştım.
Ben, ben iki tarafla da kazanıyorum.
Bir dakika. Ka burada bir de bir, bir şey söyleyeceğim. Biz kazandık da e, Sinan ispiyoncu değil mi? Yani Sinan kötü
Evet
Ben, ben
tarafta.
evet. Ki, ki ama ki ki yoktu.
hepinizin teker teker s**tim yani hiç haberiniz bile yok. <laughs>
<laughs> Şerefsiz.
İzcinin bir de İngilizcesini söyledim. Çıkıp da Enes söylemiyor izci benim diye.
<laughs>
Gel abi roller. Ona da izci gelmiş olabilir.
Sensual faction ha. Ya ispiyoncu adam öldürebiliyor muydu? Ben nasıl öldüm gece?
Evet.
Yo. İşte bombayı öldün sen.
Öldürüyor öldürüyor.
Hayır,
Hayır.
Yo
Hayır oğlum, ben
ispiyoncu da öldürebiliyor.
Hayır.
Sinan'ı korudum gece.
Abi kırmızı kırmızı rollerin hepsi kill alabiliyor.
ben vurdum. Ben vurdum.
Ha kill alabiliyor mu?
Ha, okey.
Ha, ispiyon da yapabiliyordum da ispiyon,
Ha o zaman tamam.
Ulan ulan Sinan üç gece seni korudum.
ispiyonu denemedim.
Niye gelip beni vurdun şerefsiz?
<laughs>
<laughs> Başlat abi. Başlat.
Beni vurmasaydı Sinan biz
Öğreniyoruz.
Evet.
çok güzel gidecektik. Ben iki, iki tane eve bomba koymuştum.
Şimdi, şimdi başlayalım abi şeye.
Ee ben bu rolü okumam lazım.
Her rolün kırmızısı ve yeşili var mı?
Evet.
Arkadaşlar günaydın.
Her.
Ha.
Beyler günaydın. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl?
İyi abi, senin nasıl?
Çok şükür. Eren sen ne abi?
Benim de iyi. Ee, ben muhtar olayım olmayayım fark etmez ama beni üç eldir e, insanlar dolandırıyorlar. Ben elimde çantayla insanlara yardıma gidiyorum ve görüyorsunuz ki yaşadığımız şeyler ortada. O yüzden ben iyi bir insanım. Ee, bundan önceki üç eli referans olarak kabul edin deyip muhtarlığa adaylığımı koyuyorum. Aynı zamanda da pazar günü olacak seçimde sandık kurulu üyesiyim. Ee, elim yatkın yani böyle şeylere, bastım kendime.
Verdim. Verdim.
Ben de verdim.
Ben, ben ikna oldum.
Ben oyu verdim bile şu an.
Murat Kavurma.
İmam Kurum.
<laughs>
Oğlum, Ekrem Veba var, ben ona çok güldüm.
Ekrem Veba.
Oyun daha iyiymiş ya Agro'dan. Agro,
Bu, bu evet evet bu daha iyi.
bunun roller daha iyi.
Oha. Kim lan o?
Ha biri biri bağırdı kesin gitti bayıldı biri.
Başkan.
Oh çok çok şükür kimse ölmemiş.
Ölmedi çünkü doktor kimse işini layığıyla yaptı. Dün gece bir tane katil geldi beni vurdu.
Ya.
O zaman
Doktor geldi beni buffiledi. Düzeltti.
Vay be.
arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geceliğin gittim. Can kardeşim buffledim. Bu sefer Allah'ıma şükür deli değilim. Yine doktorum, kusacağım artık doktor olmaktan. Kim geldi Can başka evine?
Bilmiyorum, gri. Onlar gri. Gelenler gri olarak gözüküyor.
Bu arada Ben de doktorum.
Nasıl yani?
Sana gelen kişiler...
Bir şey diyeceğim, oyunda bug mı var? Biz niye sürekli Enes'le doktor oluyoruz? <laughs>
Enes bence deli.
Ben gene deliyim herhalde.
Enes yine, yine delisin yüksek ihtimalle.
<laughs> Olabilir.
Bunda doktor arda arda aynı kişiyi koruyabiliyor muydu?
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Ben koruyordum. Ee, kapatmadığın sürece, tepeden çarpı çıkmadığı sürece koruyorsun. Yani iki round, bir önceki roundlarda korudum mesela Sinan abini.
Keşke doktor olduğunu söylemeseydin abi.
Ne doktormuş, nasıl bafiliyon ya.
O zaman...
Ya bana kim oy verdi?
Ben deli olarak
Beyler bak, bak doktor olduğumu söyledim diye beni bu gece öldürürseniz var ya kapatırım yayını.
Bir şey sormak istiyorum. Ee, Zegavo'nun rolünü merak ediyorum ben.
Abi.
Niye?
Ya niye?
Çünkü dedektifim ve rollerine baktım gece. Ya ben bir rol claim'i istiyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Yoksa asalım.
Nı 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 nı. Ben de dedektifim kardeşim, hayırdır?
Sherlock.
Tamam. Ben de diyor ki yeşil izci kırmızı dedektif var diyor.
Hepimiz deli.
Demek ki bu kırmızı dedektif.
Hayda.
Asalım abi. Asalım, yanlış claim
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Hayır dedektifim doğru.
Doğru dedektifsin ama kırmızı olanından Zegabon. Burada
Hadi.
Hadi
O
kaydı işlemez
bakalım.
zaman hayır ben ben bak hayır ben kill almadım bak vallahi ilk el kill almadım bu arada.
kardeşim. Alkışlar. Bu öldürdü.
Bilerek bilerek almadım. Bir dakika oy vermeyin.
Bu beni bu öldürdü.
Bir dakika oy, oy vermeyin. Bir dakika bir, bir şey diyeceğim.
Bilerek almadın mı oğlum? Bilmeyerek mi kill aldın?
Hayır hayır şimdi e, kırmızı dedektifim ama arkadaşlar bak ikidir ben tavla çalışmaya çalışıyorum lütfen bakın.
Ya nasıl?
Lütfen bak ben sizdenim. Beni asarsanız ve ve bir dakika ben mavi bir rolün şu an e, kim olduğunu yüzde elli ihtimalle biliyorum.
Oğlum adam kırmızı dedektifim diye kendi dedi.
Beni asarsanız söylemem, haberiniz olsun.
Tamam ben bakarım ka abicim, ben sen bakma.
Ben bayıldım bile.
Ben bakarım.
Tamam söylemiyorum abi.
Kendine iyi bak.
Aranızda bir tane seri katil var.
Kendine iyi bak.
Ben söylemiyorum abi. yüzde elli ihtimalle aranızda bir tane seri katil var.
Bö-
Yar, yarın ortaya çıkartacağım bunu.
Kendime de oyumu veriyorum. Gururumla gidiyorum. Beni çok yanlış.
Bu ne oğlum, dünyanın en basit oyunu.
Oğlum harbiden.
Çok hızlı bulun diyor.
Kimi koruyalım?
Hı. Canı bufflemişler.
Selamun aleyküm.
Günaydın. Aha.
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 İspiyonladı.
Evet. Evet. Konuşsun abi, senden sonra bende.
Dün Raşit'in evinin gözünün camından baktım.
Raşit seri katil kardeşim.
Ya s**tir lan ne, neye göre?
Ben de şu... Konuşabiliyor muyuz abi?
Evet, konuşabilirsiniz.
Selektör. Ben benzinciyim. Sinan abinin eve benzin döktüm. Ayak izi var. Dedenin eve doğru gitmiş.
Ha, ha. Yani?
Dedenin evine nasıl gideceğim lan? Raşit'in evine gittim. İki ev aynı anda nasıl gideyim?
Tam dede işte.
Tam dede açtı abi işte abi.
Ha tamam.
Lan, yok yok Raşit diyorlar.
Ra, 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 Raşit'in baktım camdan. Seri katil kardeşim.
Evet.
Seri katil olmasan zaten bir şey claimleyemez karakter.
Na, kankacığım ben doktorum, ilk gece Can'ı korudum. Hatta üç eldir doktorum. Üst üste seni ondan önceki elde korudum. Sen ispiyoncuydun. Geldin yine bana çevirdin kardeşim.
Kardeşim çevirecek bir şey yok. Delikten baktık işte. Gece gece bafilemeye gitmişsin canı.
Tamam, ben şöyle düşünüyorum o zaman. Bence Sinan seri katil. Ee, ben de insanları korumayayım diye yapıyor. Ben de dedim ki bu gece dedim Can'ı korumayayım. Hani ne olur dedim, korumadığım anda adam patates oldu.
Şimdi seri, seri, seri katil olsa Madro beni canın evine giderken görür değil mi?
Ya bende ayak izleri dedenin evi gösteriyor hocam.
Ha, öyle işte.
Hmm.
Vallahi ben deli olduğum için bir şey söylemeyeceğim. Ben Sinan'a gittim. Böyle hiçbir şey olmadı. Büyük ihtimalle deliyim ben.
<laughs>
Oğlum Tolga abi hiç konuşmuyor.
Ben o zaman o zaman bir şey diyeceğim. Ben deli olabilir miyim? Ben de doktor zannedip kendimi deli olabilir miyim?
Ben iyi taraftayım kardeşim ya.
Kardeşim ben, ben, ben seni bu, bu adam, adamı bafilerken gördüm yani.
İyi taraf. Allah razı olsun.
Adro da şahit buna.
Oğlum ben kimseyi bafilemedim. Nasıl beni bafilerken görebilirsin? Bafilesem tamam gör de. Ne gördün kanka, bafileyemem. Doktor yazıyor bende.
Vallahi
Doktor
Orada
vallahi, vallahi kocaman bir tane bıçak var elinde.
rolüyle bafileme var mı? O...
Samuray kılıcı mı?
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Ben overdose'dan mı öldüreceğim adamı?
Başka bir şey mi?
Ekstra fazladan ilaç mı vereceğim? O zaman sen de delisin.
oğlum şu an katil bana oy verse, dede katil bana oy verse her kim olursa olsun kalan üç kişi katil oy verse oyun bitmiyor. Çünkü biri gelmiş megafonla gece benim evin önünde bağırmış. İki oyun var kafamda.
Büyük komplo dönüyor burada.
Çok büyük.
Bence burada bence burada dört deli var ama hadi bakalım ne olacak. Bir katil dört deliyiz gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı.
Bu arada deli iyi tarafta ha. Deli bizim tarafta yani.
Her el yok, her el şöyle bir şey oluyor.
Deli kötü rol değil.
Ee, biz Enes'le Enes mi deli ben mi deliyim onun tartışmasını yapıyorduk. Enes kabullenmişti galiba, ben de deliyim onu fark ettim.
Vallahi bilmiyorum. Ra Raşit
Kanki çünkü
Çünkü şöyle düşün.
samuray,
derdine de gibi doktor geldi.
Çünkü şöyle düşün.
samuray kılıcını asmış kanlı kanlı.
Ben Can'a ben Can'a koruma bastım.
Haberiniz olsun.
Koruduğumu zannediyordum. Ben Can'a yine koruma bastım. Geceliğin gidip Can öldüğüne göre koruma atamamışım. Demek ki deli değil mi benim karakter mantıken?
Sen gidip cana basmışım bence gece.
<chuckles>
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sinan'la Adro bence e, kötü rollü arkadaşlar. İkisi de birbirine şey yapıp e, yok etmeye çalışıyorlar bizi. Deliler olarak Adro'ya veriyorum.
Kardeşim ro rolleri birbirimizin rolünü göremiyoruz ki. Kötüler birbirinin rolünü göremiyor.
Abi dört oy oldu. Alo beyler ben gideceğim.
Adro Adro Adro'yu boşuna gönderdiniz. Geçmiş olsun.
Adro değil bence de ya.
Vallahi.
Bence de değil ya.
Adro değil.
Bence de değil Adro.
Ra Raşit seri katil ya.
Ben Pive'ye oy veriyorum. Alakayı sormayın.
Ben Raşit'e veriyorum yani.
Bence siz ikiniz göreceğiz şimdi.
Lan oğlum bir kere bana niye oy verdiniz?
Bence siz ikiniz şeydiniz.
Çünkü Sinan direkt net info verdi, ondan dedim ben.
Abi selektör yakayım şöyle. Hayda.
Selamun aleyküm.
Aa, Pilat gitti.
Bilinmeyen ne demek o?
Tamam. Tamam baba, ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bak deliyi öldürdüler. Mevzu ayyuka çıktı. Tolga ve Mustafa ikinize de söylüyorum. Bana da verebilirsiniz, hiç fark etmez. Benim karakterim yüzde yüz deli. Ben bu deli olduğunu anladım. Platinum da deliydi, onu da indirdiler abi. Adro ve Sinan'dan ölümüne şüpheleniyorum. Bak ölümüne, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Abi ben ben bir yakayım bir selektör. Tolga abi dedim hiç ses çıkmıyor bu adamın, ne yapıyor? Benzin döktüm uyuyor harbi, çıkmadı adam evden.
E, çık, evden çıkan bir karakter değilim çünkü.
Ama evden çıkan bir karakter kalıyor geriye. Pive Pive provokatör geldi bana iki oy bastı yine. Onu size söyleyeyim.
Ben ben bu arada ben Pive'nin provokatör olduğunu düşünmüyorum.
Ha.
Ee, neden düşünmüyorum?
Abi provokatör.
Bence bak oyunda şu anda iki tane kötü karakter olabilir mi Mustafa? Onu söylesene bana bir.
Olabilir abi.
Tamam peki biz şuyuz buyuz deyip birbirlerini bizim Agro'da yaptığımız gibi koruyabilirler mi?
Ee, yok. Öyle bir şey yapamazlar.
Hayır. Şunu demeye çalışıyorum. Hani birimizin diğerini kurt adam olduğunu anladığımız zaman şey yapıyorduk ya. Yok ya bu kurt değildir.
Chat yapamıyoruz. Konuşamıyoruz.
Hayır, bu ama burada kötü adam karakterinde göremiyorsun diğerini.
Bilmiyoruz ki.
Yani kim olduğunu bilmiyorsun. O attı tuttu olur o dediğin.
Aynen.
Ya ben...
Kardeşim ben, ben
Benim tek bildiğim Tolga
Ya Enes'in
konuşayım.
abi uyudu dün.
Enes'in ölmesi beni tribe soktu. Adam deliydi. Çok da belliydi deli oldu. Niye öldü adam?
Adro benzinci. Ve provokatör. Tolga bilmiyorum artık evden çıkamıyor. Raşit de seri katil kardeşim.
Bana.
Haberiniz olsun. Ben bir kere çıkıp bakabiliyormuşum. Bir daha da bakamadım.
Ama bir dakika. Bir tane evet şey var. Provokatör var ama kırmızı mı yeşil mi bilmiyorum.
Pive.
Bak iki oy var şu an Adro'nun kafasında. Yani kafadan iki oyla başlatıyor.
İşte.
Var bir tane provokatör.
Art üç üç olabilir
Bence
Ha, bence Pive'yi
abi.
bence bence iyi öyle biraz önce Adro'yu dört dört aya
atalım. üç oldu. üç oldu abi. Pive pive.
Pi, Pi, Adro
<laughs>
dört oldu. Gidiyorum oğlum ben.
Adro Adro yanlış yapıyor. Raşit Raşit seri katil. Haberin olsun.
dört oy var bende oğlum.
Ben, bence de tam tersi Sinan seri katil ama...
Hepiniz bana mı oy verdiniz? Hainler.
Abi izci bak gördün mü?
Ben Pive'ye inandım ya. Selamun aleyküm. Tolga mı?
Ve aleykümselam.
Tamam onu. Tolga'yı buffelediler ya.
Ya Sinan sen var ya bak çok büyük kolpadasın, ben sana söyleyeyim.
Kardeşim kolpaya gerek yok. Şimdi anlatalım. Adro izciydi. Gerçek izci. Adro beni takip etti benzin döküp.
Tamam.
Senin eve geldim. Ben senin eve geldiğimde ne gördüm kardeşim?
Tamam.
Seri katil olduğunu gördüm.
Oğlum ben seri katil değilim, ben doktorum. Sen bana evden çıktı dedin. Ben evet iki gece boyunca evden çıktım.
Kardeşim kanlı kılıcını kanlı kılıcını asmışsın arşivine.
Ama ben cana yar... Peki bir şey soracağım. Peki bir şey soracağım.
Güzel yalan söylüyor ha.
İkiniz, ikiniz, <laughs> ikiniz birlikte Adro ile beraber bir olup Pive ne yapıyor? Pive'yi atalım. Pive şöyle böyle niye dediniz? Ben deliyim.
Ben pive demedim. Raşit, ben Raşit dedim her zaman. Biraz önceki elde Raşit dedim.
Mustafa.
Abi.
Mustafa ne düşünüyorsun?
Evet.
Bak oyunu sen benden daha iyi biliyorsun. Ben yüz...
Mustafa, Mustafa sen gördün yani izciydi Adro, haberin olsun.
Bir de son anda sana bastılar bu arada.
Biliyorum abi biliyorum.
Biliyorsun değil mi Mustafa? Adro ile Sinan abim bir anda sana bastı.
Ben, ben basmadım bu arada.
Ben senden taraf oldum.
Basmadım. Ben Raşit dedim bu arada.
Ben bir şey diyeyim mi? İnanılmaz eğlendim.
Özellikle Adro kısmında. Ben bu arada harbiden provokatördüm. Ama yeşil provokatördüm. İki kere Adro'ya oy verdim. Hani oyun biraz eğlenceli olsun falan filan diye. Güzel denemeydi Raşit abim. <chuckles> Ama Sinan abi doğru söylüyor.
Göte girsin.
Yine, yine buraya kadar iyi geldim bu arada. İlk defa oynamana rağmen.
Oğlum ben Oğlum ben doktorum. Bir dakika dur bir dakika dur. Aspirinimi içmemişim.
Hala doktorum diyor.
Bir dakika.
Hala, hala doktorum diyor ya. <chuckles> Abi.
Arkadaşlar açılın, doktor var. Bir dakika dur, aspirinimi iç.
<chuckles> A- İyisin abi, iyisin iyisin.
Abi ya.
Ama bir şey diyeyim, gerçekten iyi geldim buraya. Biraz da ben eğlenceli olsun diye.
İk, ik, ikimiz de aynen ikimiz de kötü roldük ya, ben de seni satmayayım dedim.
Aynen, güzeldi güzeldi. Ad- orada Zegabon'un ilk başta
Ah, do
Uy.
elenmesi kötü oldu. Yoksa kazanırdınız bu oyunu bu arada.
Evet ya.
Ya ben kendime deli olarak çok ikna oldum ya kendime deli
<laughs>
Adam
olarak.
Yalnız bir şey diyeceğim.
gerçek
Oğlum
Yalnız,
doktormuş, kendini
adamı
yalnız
deli sandı.
gerçekten deli ettin Raşit.
bir şey diyeceğim. Sinan ilk elden gelip beni nasıl gördün? <laughs>
İlk elden görmedim. Kalkın geç, ikinci elden gördüm.
Güzeldi güzeldi.